İyi akşamlar. Bugün sizlere Masaüstü ekibi olarak Soner Uçak'la birlikte bir masal anlatacağız.
Evet.
Eskişehir masalı.
Evet.
Bir varmış bir yokmuş. Sonu nasıl bitecek? Masalın sonunu bilmiyoruz bu arada.
Bakalım. Nereden geldik buraya? Onu da açıkla istersen.
Ha, gelelim. Ama hiç seninle şey yapılmıyor Soner'cim ya, bir böyle
Direkt ciddi <laughs> programa geçelim lütfen Cihan Bey.
kardeşim bırak şu sullukları falan da bir siyasete gel kardeşim.
<laughs>
Benim söyleyeceklerim var. Ha, geliyorum. AK Parti neydi tam olarak? Yıl 2022 Eskişehir'de yok. Öyle değil mi?
Evet.
Tam şeyi bu. Sosyal medyada bir çalışma başlattı. Bir etiket, hashtag ne diyoruz onlara? Onlardan yaptı ve Eskişehir'de olmayan şeyleri, eksiklikleri, AK Parti burada muhalefet partisi biliyorsunuz. Bunu ara sıra söylemek zorunda hissediyorum. Eskişehir'i yönetmiyor AK Parti. Ne dedi mesela? Bir bakalım. <clears throat> Yıl 2022 Eskişehir'de bisiklet yolları yok. Halkın ucuz hizmet aldığı belediye sosyal tesisleri yok. Akıllı kavşak sistemi yok. Bu vardı da sanki, yani bu 2-3 yılda bir geliyor bu akıllı kavşak sistemi ama tam randıman mı alamıyoruz ya da yeteri kadar akıllı mı değil kavşaklar bilemiyorum. Çeşmelerden içme suyu içilmiyor. Evet. Büyükşehir Belediyesi'ne ait mezbaha yok. Büyükşehir Belediyesi'ne ait elektrikli otobüs yok. Bu Tepebaşı'nda var ama Tepebaşı tabii ulaşımdan sorumlu olmadığı için onu kendi işlerinde kullanıyor Tepebaşı. Bayağı da kâr etmişti. Geçen bir açıklamışlardı. Tepebaşı'nın hayvan barınağı yok. Bu da Büyükşehir Belediyesi'ne ait yok. Çünkü bu da bir sözleşme gibi bir şey yapıldı. Odunpazarı ve Tepebaşı'na Yılmaz hocamız onlara dedi ki siz ilgilenin, havale etti. Büyükşehir'in yok. Söz verilip de yapılmayan Porsuk 1-2 projeleri. Evet, bu kentsel dönüşüm, afet risk alanlar burada çok sıkıntılıyız. Ulaşım master planı yok. Büyükşehir Belediyesi'ne ait modern kapalı pazar yeri yok. Evet. Yeni imar planları yok. Yağmur suyu gideri şehrin bir kısmında yok gibi eksik buldukları, kendince eksik buldukları tartışılabilir. Şu niye yok, bu neden var, bu ne kadar yok denebilir ama AK Parti dedi ki yıl 2022 olmuş, Eskişehir'de bunlar hala yok dedi ve bir tartışma başlattı. Eskişehir'de ne var ne yok. Aslında bu biraz yerel seçime gidelim. 2019'da var savaşları yaşanmıştı. Adını böyle koyduk.
Türkiye'nin Eskişehir'i var diye.
Şimdi CHP dedi ki bir kampanya yaptı. İşte Türkiye'nin Eskişehir'i var ana fikriyle. İşte Eskişehir'de huzur var, mutluluk var gibi. Daha Eskişehir böyle pozitif yani hiçbir şehir, bugün Paris'i de ele alsak, harikulade New York'u da alsak mükemmel dört dörtlük bir şehir değildir. Eksikleri şeyler. Şimdi CHP de kendi açısından baktı. Gurur duyduğu yönlerini ön plana çıkarttı. AK Parti o zaman bir siyasal iletişim gerçekten bir Çok zeki bir örnekle, bir çeviklikle de ama bunlar da yok dedi. Eskişehir'de şu yok, bu yok falan diye işte bunları saydı, aşağı yukarı benzer şeyler olabilir. Bu da böyle bir hem sosyal medya hem siyaseti Soner Yüksel de bu konuyla ilgili bir yazı yazdı. İşte haklı, haksız, kim haklı, kim haksız, böyle bir varmış, bir yokmuş. Söyleyeceklerim var ama açılışı yapıp sana bir topu atayım. Ne diyorsun?
Valla yani ben biliyorsunuz sosyal medyanın
İnanmıyorum diyor.
yok sosyal medyanın pek de yerelde reelde daha doğrusu etki gücünün olmadığını düşünenlerden biriyim.
<laughs>
Çünkü insan her ne kadar sosyal medyada farklı bir görüntü sergilese de sonuçta günün sonunda Can Yıldırım'la gelip bir masada oturuyor. Yani biz mesela yazışırız, örnek vereyim. Yazdıklarımızda, yaptıklarımız, yaşadıklarımız farklı olur. Mesela WhatsApp'tan işte Walter Benjamin tartışırız, örnek veriyorum. Buraya geldim, elektrik faturasını nasıl ödedin diye <laughs> keskin bir ayrılık olabilir.
Bu kadar keskin.
AK Parti gündem yaratmıyor bence. Kendi gündeminden kaçmanın yollarını buluyor. Bunu da
Öyle bir cümle kurdun ki bir kısmına katılıyorum, bir kısmına katılmıyorum.
<laughs> Bunu da o kadar başarılı bir şekilde yaptığını düşünüyor ki, tırnak içerisinde bak, başarılı yaptığını düşünüyor. Ben düşünmüyorum.
Şu cümleyi bir daha söyle ya. AK Parti gündem yaratmıyor.
Ama kendi gündeminden kaçıyor ve bunu başarılı bir şekilde yaptığını düşünüyor. Bunu da nasıl yapıyor? AK Parti'nin kaç takipçisi var bilmiyorum. Bir araştırılır aslında, değil mi? Twitter'da, Facebook'ta, Türkiye geneli ve yerelde kaç takipçisi var? Şimdi bu adamlar AK Parti oraya ne yazarsa yazsın tweetlemekle mükellef adamlar. Yani kendi akıllarını oraya koymuyorlar. Var olan bir aklı yaymaya yönelik hareket ediyorlar. Ve Türkiye'de, şehirde cepheler bu kadar net iken AK Parti oraya dese ki işte Eskişehir uçmuyor. Niye uçmuyor kardeşim dese herkes bağıracak. Eskişehir uçmuyor, niye uçmuyor? Like. Eskişehir uçmuyor, niye uçmuyor? Like. Günün sonunda biz kentlerin ne için var olduğunu, ne için kurulduğunu, insanoğlunun niye böyle bir mekanizmaya ihtiyaç duyduğunu düşündüğümüz zaman şunun için. Yani işte Edinburgh bilmem ne burgları koymuşlar, içine yerleşmişler falan filan. İnsanlar dışarıdan kendilerini korumak için bir mekanizma yaratıyorlar, bir organizma yaratıyorlar. Kent yaşar sürekli. Eskişehir'de en nihayetinde derli toplu, işte bugün Soner Yüksel yazmış, Cumhuriyet değerlerini halen barındırmayı başarabilen, ki zordur böyle bir ortamda, demokratik temayüllere en fazla uyan bir şehir olarak varlığını sürdürüyor ve kimse, bak bu süreçte ne örnek veriyorum, ben elektrik faturamı nasıl ödeyeceğimi düşünmediğim zaman,
Demokratik teamülleri de bir konuşmamız lazım.
onu da konuşuruz. Ben elektrik faturamı niye ödeyemiyorum diye düşündüğüm zaman ben niye belediyenin mazbahası yok diye düşünmem. AK Parti öncelikle, bak tekrar söylüyorum, sosyal medyadan belediyenin şuyu yok bunu yok.
Ayrı şeyler değil mi?
Yoksa ayrı şeyler değil. Bak düşünce yapısı olarak ayrı şeyler değil. Bugün bir arkadaşımız bize dedi ki, programa başlamadan önce sen de şahitsin. Dedi ki benim eşim öğretmen özel bir okulda ama asgari ücret vermiyorlar. Parayı asgari ücret olarak getiriyorlar. Sonra diyorlar ki parayı bana geri getir. AK Parti'nin, bak AK Parti şu an Türkiye iktidarı, genel iktidar.
Bunlar evet.
AK Parti'nin çözmesi gereken ve dolayısıyla buradaki muhataplarının en azından bak bana gelip şunu demesi lazım Zihni Başkan'a. Soner'cim, evet şu anda sen de normal bir vatandaş gibi zorluk yaşıyorsun. Bizim 20 yıllık bir planımız var. Sen zorluğu çeksen bile senin çocuğun zorluk çekmeyecek. Nesimi Çimen'in dediği gibi ben kendime değil gelene acırım diye. Hakikaten biz kendimizden vazgeçtik zaten.
Bunu demiyorlar mı?
Bunu demiyorlar, diyemiyorlar, diyemezler. Çünkü ben şuna inanıyorum.
Abi o zaman nasıl desin adamlar?
Hayır, işte bunun için baskı uygulasınlar.
Demiyorlar, diyemezler.
Bunun için, çünkü kafayı şuna yoruyorlar. Ben Eskişehir'in neyi yok onu bir bulayım. Eskişehir'in her şeyi biz görüyoruz. Biz bu şehirde yaşıyoruz. Biz saf insanlar değiliz.
Adamların işi bu Soner.
Bak, bak ama bak biz bunu görüyoruz.
Adamlar muhalefet. Kahveni iç, bir mola ver.
Bir şey söyleyeyim.
Soğutma.
Bak bir şey söyleyeyim. <laughs> Genel iktidar. Sen önce geleceksin Cihan Yıldırım'a diyeceksin ki şu anda zorluk yaşıyorsun. Bu zorluğu biz şu yöntemle aşacağız.
Hı hı.
Bizim genel merkezde şunlar konuşuluyor. Biz sana bu ülkeyi iyi yönetebileceğin yönünde güveneceğiz veya tekrar güven duyacağız, tamam mı? Ondan sonra sen şehre bakacaksın. Yani genel iktidar, sana verilmiş bir iktidar var. Sen orada dört başı mamur bir iktidarlık yaptın da yerel iktidara laf sokuyorsun.
Çok farklı şeyler. Hemen itirazı başlayayım.
Evet, sen hemen başla.
Sen de kahveni soğutma. En başta şunu söylemek istiyorum. Bir, AK Parti, hani o cümleyi ikiye ayırdın ya, birazına katılıyorum, birazına katılmıyorum. Gündem belirleyemiyor. AK Parti gündem belirliyor Eskişehir'de. Şimdi bunu şu anda gündem belirlemekte. Biraz Covid başka nedenlerden dolayı da sahada olmuyor. Mitingler, şunlar bunlar, toplantılar, danışmalar, gösterişli danışmalar aracılığıyla değil. Sosyal medyada bu işler evet belirleniyor. Sosyal medya adaleti belirliyor, eğlenceyi belirliyor, sosyal medya her şeyi belirliyor. Onlar da sosyal medyadalar ve bence bu dönem çok iyi kullanıyorlar sosyal medyayı. Gündem belirliyorlar. Sosyal medyada çok aktifler. Tanıtım medya çalışıyor bu anlamda. Bunu bir kere bir kenara koyalım. Şimdi kar yağdı. AK Parti'nin burada muhalefet olduğunu tekrar, yani iktidarı çalıştırmak, yani Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri çalıştırmak üzerine bir kurgusu var AK Parti'nin. Çalıştırıyorlar mı? Evet. Şimdi bir iki kere özellikle de bu TT oluyorlar ya şeyde, trend topic. Şimdi kar yağdı. Haklı, haksız, abarttılar falan, gerek var mıydı? İşte itirazları söyledik.
Bak abartmakla <laughs> tırnak içinde söylüyorum, rezil olmak arasında fark var.
Yok, o kadar değil bence.
Bak bak nasıl o kadar fark değil.
Şimdi abartı şuydu. Kütahya Tanıtım Medya,
Bir ilçe başkanı 2000 bilmem kaçın fotoğrafını koyuyor, şeyi koyuyor. Bak muhalefet yapmak için yani gürültü çıkarmak muhalefet yapmak değil bak.
tamam haklısın ama şimdi o aynı şeyi belediye de yaptı. 2 gün sonra Tepebaşı Belediyesi de AK Parti Hakan Çizmelioğlu'nu söylüyorsun. 2019 yılına ait
Ya bu eleştirim çift taraflıdır. Ondan da öyle bir şey oldu.
Tanıtım Medya Başkanı koydu ama bu başkanlar tabii ki çok yoğun olduğu için kendi sosyal medyalarını kendi kullanmıyor. Tıpkı Ahmet Ataç'ın Tepebaşı Belediyesi'nin tweetini yönetmediği gibi orada da işte Sütlüce'de çekilmiş bir fotoğrafa Şirintepe mi dediler, ne dediler?
Kurum kurum işte.
Bir karışıklık oldu. Bunlar çok önemli değil bence. Bir kasıt veya bir şey yoksa ve arka arkaya yapılmıyorsa hani böyle. Şimdi kar yağdı, kar bereket, Eskişehir felaket. Çekildi, edildi falan. Yani burada sıkıntı mesela bir milletvekili.
Bir gün sonra Gaziantep çıktı. Hadi bakalım.
Şimdi ama hani ben
Yani işte gürültü çıkarmak muhalefet yapmak değil.
ikisine de ben çok İstanbul sonra gündeme geldi.
Hı.
Kardeşim bu kar işi ince iş dedik. Burada çok fazla parametre var. Sen burayı temizledin, o burayı temizledin. Neyse kar işine girmeyelim.
O da TT olmuştu değil mi?
O da oldu ama sonuçta bak ne oldu?
Ha.
Cumhuriyet Halk Partili belediyeler abi bir sürü yüzlerce kar fotoğrafı paylaşıldı. Oradayız, buradayız, sahadayız. Yani hoca gitti bizzat eline telsizi aldı, yönetti. Hani AK Parti böyle yaptı da yönetti demiyorum. Ama bir şekilde daha görünür oldular ve atıyorum ekstra bir mesai harcamak zorunda kaldılar. Yani gündemi belirlediler. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne bak, Eskişehir'de merkezde 3 belediyeye AK Parti bir şeyler söylüyor. Onlar arkasından savunma. Bu biraz güçtür. Erdoğan da bir zamanlar böyleydi. Cumhurbaşkanı değil mi? Bir şey söylerdi, bir açılım yapardı. Herkes onu konuşurdu, tartışırdı. Şimdi burada AK Parti her şeye rağmen milletvekili yok. Bak şimdi bu desteklere yıl 2022 Eskişehir'de yok diyorsun. Bir tane AK Parti'nin 3 tane milletvekili var. Birisi çıkıp Türkiye'de TT oluyor. Neydi o? Kardeşin duymaz, eloğlu duyar hesabı. 3 vekilden ses yok. Türkiye'de TT oluyor. Yani vekil desteği yok. Belediye başkanı yok.
İşte bak.
Buna rağmen bence burada iyi işler yapıyorlar.
Bunlar da muhalefet, ha, sevdaya dair der ya, bunlar da muhalefete dair. Sen üç vekilini arkana alamıyorsun. Beni nasıl arkana alacaksın? Yani bak, baktığımız zaman bir kere sosyal medyada bir birey ya bir tane adam saçmalıyor, tamam mı, sosyal medyada TT oluyor.
Bu parti içi bir şey ama. Ha, parti.
Doğru mu? Kaç kere denk gelmiştik işte saçma sapan. Hatta ben daha güzel bir şey söyleyeyim bak. Sen bugün soyunarak koş sokakta. <laughs> Soyunarak koş.
Bu soğuk.
Tweetle bunu, tamam mı? <laughs> Bak TT olursun, bak TT olursun.
Aynı şey değil ama. Aynı şey değil.
Yanılgı burada. İnsanların He.
Bir de bak şuna bakalım sonra. Şimdi burada bir AK Parti, yani Cumhuriyet Halk Partili belediyelere, merkezdeki 3 belediyeye muhalefet eden, onları çalıştırmak isteyen, onları denetleyen bir şey var. Bir mekanizma. Bu AK Parti.
Bu onun görevi zaten.
Muhalefet görevi. Tamam.
He.
Şimdi adamlar muhalefet yaptığı zaman biz neden hemen Soner Yüksel'e de itiraz edeyim orada.
Hı.
Hadi ikinize birden edeyim. Topluca böyle bir <laughs> aradan çıkarayım.
Hı. Ben muhalefet yapmalarına kızmıyorum bak.
Ama ya o kızıyorsun. Muhalefet alanını daraltıyorsun.
Bak, hayır hayır.
Bak.
Çok sığ. Yarın unutacağımız bir şey bu bak. Yarın unutacağımız bir şey. Çünkü niye? Asli görevini yapıp bana dönüp Başka görevleri de yapmıyor. Şu anda benim birinci...
Abi zihni çalışkan ne yapsın? Asgari ücretimi yükseltin, doğalgaz fiyatını indirsin.
Ya bu da muhalefete dair. Eğer sen genel merkezden hareket edemiyorsan bu da kötü bir iktidar, kötü bir yönetim, kötü bir kurumsal yapılanma.
Şimdi bak ben şimdi 40 yaşından sonra 20 yılda gazetecilik artık şuraya evrildim.
Kanaat dedim. Ha.
Yani onu bilmem ne bu. Hayır. Kardeşim burada AK Parti muhalefet görevini yapacak.
Yapacak tabii, evet, yapsın.
Yapması lazım.
Evet.
AK Parti'yi bu anlamda cesaretlendireceğiz. Ama biz bir şey söylediği zaman adamların kafasına vurursak. Bak şimdi burada ne demiş? Şimdi bu doğalgazdan giriyorsunuz, asgari ücretten çıkıyorsunuz.
Evet.
Ya bisiklet yolu var mı? Yok. Bak bu Eskişehir'i sevmediğimiz, Yılmaz Büyükerşen görevden affını istesi <laughs> falan dediğimiz hani böyle uçlarda değil.
Yok, tamam.
Yani bu AK Parti'nin Şahin kanadı gibi de değil. Ama mezba var mı? Yok.
Cihan Yıldırım bak onları biz de biliyoruz.
Bu niye yok? Bunu soruyor adamlar.
Saçmalık nerede, tamam mı? Saçmalık şurada bak.
Biz de biliyoruz diyoruz ama hiç konuşulmuyor, yazılmıyor.
Bak saçmalık şurada. Ben burada bir adamı dövüyorum. Geliyorum sana diyorum ki adam dövmek kötü bir şey. Sen kötü yönetiyorsun. Geliyorsun diyorsun ki burası kötü yönetiliyor. Aynı şey.
Ya ikisi ayrı şey.
Hayır, aynı şey. Bak şu anda diyorum ya, AK Parti'nin işte 100 bin takipçisi olsun, 200 bin, bilmiyorum takipçilerini. Onu araştıracağım ama. Bu adamlar yok, bu adamlar yok, bu adamlar yani bakacağım rakamlara.
Bir Kılıçdaroğlu havası gördüm ben. Deşifre edeceğim onları.
Bu adamlar kurgulanmış bir aklı yaymakla mükellef zaten.
Ya bu başka bir soru.
Muhalefet şudur.
Bu başka bir şey.
Toplumun hissettiği soruna bak. Toplumun hissettiği bir sorun varsa ivedi olarak çözülmesi gereken buna yönelir, tamam mı?
Ben
Bunu halledersin, sonra dersin ki sizin eksikleriniz de bu kardeşim.
bak çok ayrı şeylerden bahsediyoruz. Önce burada bir anlaşalım, anlaşabilirsek.
Hı.
Şimdi Soner'in yazıda da var değil mi? Diyor ki sen kardeşim buraya diyor termik santral kurmak isteyen bir zihniyetsin. Alp Ovası'na, verimli topraklara falan.
He, elektrikli otobüs diyorsun.
Elektrikli otobüs diyorsun, bisiklet yolu diyorsun. Aynı şey mi ya?
<laughs> Nasıl işte?
Ben termik santrale de karşı çıktım.
Tamam.
Yani 3-4 yıl önceki gündemle yani şu anda ya acaba düşünülebilir mi diyorum.
AK Parti karşı çıkmadı. AK Parti karşı çıkmadı.
Bak bir dakika. Şimdi düşünülebilir mi acaba diyorum ya.
Niye? Elektrik kesildiği için.
İşte Sevinç'te maden ocağı, orada bir kömür falan. Dışa bağımlılık. Şimdi adam onu kafası atıp kesse bizim doğalgazı falan. Yani bir sürü bir şey. Yenilenebilir enerji. Evet, büyütelim, çoğaltalım ama bir yandan da şimdi dünyadaki hala %33-35 kömürden Almanya'sı bilmem kimi çıkarıyor. Ya biz de bir düşünsek mi diyorum. Evet demiyorum, düşünsek diyorum. Şimdi bu sen buna da karşı çıkarsın. Termik santrali atıyorum. Ya bunu yapmayın kardeşim. Ama bir yandan da dönüp Yılmaz Hoca'ya da Büyükşehir Belediyesi'ne de dersin ki kardeşim elektrikli otobüsü getir.
Bak. Bir gün belediyeleri oturur tartışırız.
Bu ikisi ayrı şey.
Bak bugün belediyeler neyi yapıyor, neyi yapamıyor. Tartışırız. Bu ayrı yok.
O gün bugün. <laughs>
Onu tartışırız. O başka bir programda onu tartışırız. Ben şu anda AK Parti'nin yaptığı muhalefetin sadece gürültü muhalefeti olduğunu, bak yarın unutulacak bir konuyu biz şimdi konuşuyoruz. Ben zaten hani ete kemiğe büründürülmeyen, alanda kendini var edemeyen, bana gelip veya sana gelip ikna edemeyen bir muhalefetin sosyal medyada ya inan bana bunu yapmak çok kolay. Ya CHP yüklensin, CHP yapar. Şu anda CHP'nin bir tayfasının dışında sosyal medyada çok yoklar.
Yani bir tayfası çok kullanıyor örneğin.
Hiç yok mu?
İşte belirli bir alana saldırdığın zaman hemen hurra refleks gösteriyorlar.
Hı.
Onu çık, CHP'nin de öyle bir örgütlenmeye girdiği zaman tak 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 bilmem TT olabileceğini düşünüyorum. Çok basit şeyler bunlar. Bunlar maddi güç, biraz da sosyal medyada örgütlenmeyle ilgili. Ama gerçekte bana hiç temas etmiyor mesela AK Parti'nin söyledikleri benim gündemimde yok. Ama belediyeler neyi eksik yapıyor, neyi hatalı yapıyor, bunu ayrı bir konu tartışırız. Ben şu anda AK Parti'nin muhalefeti yapmak için yaptığını, kendi gündeminden kaçıp başka gündemler oluşturmak için canhıraş bir şekilde çalıştığını söylüyorum. Mevzu bu kadar basit. CHP mezbağı olsun, bisiklet yolu olsun, ne diyordu başka?
O iki tane
Elektrikli otobüs olsun, gökten uçan araba yapsın, yapsın, belediye yapsın. Ama mesela belediye şu anda ne yapıyor? Bütçe bulamıyor. En sıkıntılı dönem, tamam mı? Sen belediyenin bütçe bulmasını sağlarsın, borçlandırma mı? Sonuna kadar borçlandır. Şey mi? Veya denetle. Hangi belediye ne kadar borçlu mesela? Niye yapılmıyor? Bunu söyle bana.
yapılıyor zaman zaman.
Denetle belediye, bak belediyenin yaptıkları üzerinden de şey yapabilirsin, muhalefet yaparsın. Veya sen belediyelere ne verdin? Nasıl bir şehircilik planın var senin iktidar olarak? Her şehir farklı farklı. Erdoğan demedi mi İstanbul'a ihanet ettik diye? Her şehrin farklı. Yani bir şey, ülke olarak bir şehir felsefen yok ki senin. Her belediye başkanı yoğurdu ayırıyor, o şehir farklı oluyor. Senin bir şehirleşme anlayışın yok bir kere. 20 yılda sen nasıl şehir olması gerektiğini planlayamamışsın. Sonra belediye Ekrem İmamoğlu geliyor, başka bir şey oluyor, işte Kadir Topbaş geliyor, başka bir şey oluyor, şu geliyor, başka bir şey oluyor. Bir şehir politikamız yok bizim 100 yıldır.
Burada şu tuzağa düşmeyelim.
Tuzak. <laughs>
Bizdense, bizim dünya görüşümüze yakınsa ne olursa olsun savunalım. Yani bu değil. Ben Eskişehir'i seviyorum.
Değil tabii.
Bu AK Partili pek çok isim de seviyor. Yani hani öyle bir şehir eskiden de bu hani mesela ama bunu çözdük, açtık. Siz bir Kayseri'ye gidin de bir Kayseri'yi görün.
Görün.
Siz bir Antep'i görün. Orada şöyle yollar var, böyle sanayi var. Yok kardeşim. Biz burada biraz fakir ama gururlu bir şekilde yaşıyoruz. Belki yani kardeşlerimize, çocuklarımıza iş bulamıyoruz ama
Ya hiç fakir. Geçen gün Kayseri'den bir adam gelmiş. Sen söyledin, çok iyi hatırlıyorum. Ne demişti sana? Lütfen söyler misin bana?
ne dedi?
Yok yok söyle, ne dediydi sana?
Gündüzleri hava 3'te kararıyor.
<laughs> Ya ya.
Vallahi unuttum ya, söyle.
Sen dedin ki Kayseri'de yaşanmaz. O ne dedin?
Hmm.
Eskişehir'de hatırla değil mi?
Tamam.
Senden söyledim.
Tamam.
Bak. Şimdi model şehir olarak sen Türkiye'yi hangi şehire benzemek istersin dediğin zaman ben geziyorum. Bak ben Sakarya doğumluyum, Van'da yaşadım, Burdur'da okudum, Antalya'da yaşadım, Trabzon'da yaşadım.
Bak burası ama bak
Hangi şehre benzemek istersin dediğin zaman Eskişehir diyorlar. Model şehir Eskişehir.
Soner Uçak. Burası evet, biz de burada yaşamaktan keyif alıyoruz. İşte sen Van'dan gelmişsin, ben Yozgat'tan gelmişim.
Hı.
Burada olmaktan mutluyuz. Ama
20 yıldır bu şehri bir adam yönetiyor.
o
20 yıl sonra biz diyoruz ki ben bu şehirde yaşamaktan memnunum. Bitti.
mesela işte Polatkan Bulvarı biraz daha geniş olabilirdi. Oradan bizim çevre yoluna bağlantılar, basçıklar olabilirdi falan.
Ya her şeyi yapılabilir.
Bu ama şimdi
Ya ben diyorum ki şurada çilek ağaçları yetişsin, ben çilek koparayım. Bak her şey olabilir ama mevcutla kıyaslarsın sen.
ama bu kıyaslamaların sonucunda şimdi şuraya geldik. Bursa şöyle o böyle değil. Biz Eskişehir'de yaşamaktan mutluyuz kardeşim. Ama şunu da görelim. Bazı eksiklikler var. Yapılabilir, yapılamaz. Bütçe var, para yok. Yani belediye de kendini öyle savunabilir. Ama biz artık şunu da göreceğiz. Burada da biraz Celalettin Kesikbaş'a kulak vereceğiz. Bu para, bu kaynak, bu sanayide bize yetmiyor. Evlatlarımıza, kardeşlerimize iş bulamıyoruz. Bunları üniversite, 3 üniversitemiz var. Gelen en azından %1 o beyin şeyini burada tutabilmeliyiz. Eskişehir o zaman çok daha başka bir yere gider. Torino örneğini veriyor. İtalya'da hem sanayi hem kültür, turizm, böyle yani öğrenci kenti, bunların hepsi bir arada olabilir diyor.
Hı hı.
Bunu da artık gündemimize alıp konuşmalıyız. Bitiriyoruz.
O çok makro. Ben cevap vermeye, yani kulak vermeye devam edeyim Celalettin Başkan'a. Ne diyordu? 50 yıldır sanayiciyim, ilk defa böyle bir şey gördüm.
Elektrik kesintisi. O da orada.
Yani <laughs> yani sorun şu. Sen şunu söyledin, ben şunu söyledim değil. Sen kendi sorununu çözeceksin. O kendi sorununu çözecek. Sonra o yapamadığı için onu eleştireceksin. Ama sen şurada devasa bir sorun var. Bizim niye bir mezbahamız yok? Ya bir şunu çöz kardeşim. Veya bunun nasıl çözüleceğini bana gel umut ver diyorum. Bak ben AK Parti'den rica ediyorum. Eğer bu ülkeyi yöneteceklerse, işte seçim olsa yine kazanacaklarsa da helali hoşu olsun. Kazansın da umurum değil. Ama benim gibi sıradan bir vatandaşa şunu verecek. Bak bunu vermezse olmaz. Hayatla temasım kopar benim. 100 yıl sonra biz iyi olacağız Soner. Sen görmeyeceksin ama senin torunun görecek. Bunu diyemiyorsun sen şu anda. Yarın elektrik kesilecek mi? Bunu bilmiyoruz kardeşim.
Belediyelerin de kendi bütçesi var. Kendi bir parayı nereye harcayacaklarına karar veriyorlar.
Bir sonraki program belediyeleri tartışalım. Bak söz. Ama şu anda AK Parti kaçmasın. Yani o minderden kaçmasın. Senin çözmen gereken sorunlar var. Daha devasa sorunlar var. Önce onu çöz. Sonra belediyeleri beraber dövelim. Dövelim. Ama önce sen kendi sorunlarını bir çöz. Gel bana anlat. Çözemiyorsan da anlat. Yani çözemiyorsan de ki başka birine devrediyoruz kardeşim.
Öyle diyor. İkna da olmuyor. Yapacak bir şey yok.
Evet. Teşekkür ediyoruz herkese.
Kimin hangi seçimi kazandığıyla da ilgilenmiyoruz.
Evet.
Sadece fikirlerimizi burada açıklayalım. Bize ne, kim neyi kazanırsa kazansın ama
Biz hep kaybedenlerin tarafındayız.
biz niye öyleyiz ya?
Ece Ayhan der ya, ben doğuştan kaybedenlerden yanayım diye.
Hı? Ben olmak istemiyorum artık. Yeter ben.
<laughs> Yok yok.
<laughs> 43 yaşına gelmişim. Kazanmak istiyorum artık.
Var olsun kaybedenler. Güzel kaybediyoruz.
Evet. Çok teşekkürler. AK Parti'nin yıl 2022 Eskişehir'de yok etiketini ve ardından yaşanan tepkileri konuşmaya çalıştık. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.